Labioplasti iç dudakların kısaltılması, küçültülmesi, estetik olarak güzel bir görünüm kazandırma amaçıyla yapılan önemli bir operasyon. Ülkemizde ve tüm dünyada hastalar tarafından en sık tercih edilen operasyonların başında geliyor. Labioplasti iç dudakların kısaltılması, estetik olarak düzeltilmesi dedik. Aynı zamanda fonksiyonel bir takım yararlar da sağlar. Kişinin özgüvenini artırır, pantolon giyerken sürtünme, iritasyon, o bölgede tahriş olması, idrar yaparken zorlanma, idrarın farklı yönlere sıçraması, ilişki sırasında ağrı, acı gibi sorunlara da bir şekilde çözüm üretir. Labioplasti doğru şekilde yapılmalı. Yaklaşık operasyon 1 saat 15 dakika kadar sürer. Klinik ortamında ya da özel hastanelerde yapılan bir operasyondur. Lokal anestezi, genel anestezi, sedasyon anestezisi ya da belden uyuşturma gibi anestezi yöntemleriyle rahatlıkla yapılabilir. Lokal anesteziyle yalnızca o bölgenin uyuşturulmasıyla da klinik ortamında yapılabilen operasyondur. Burada hastanın tercihi tabii ki son derece önemli. Labioplasti ortalama 1 saat 15 dakika kadar sürer. Operasyonun en önemli, en can alıcı kısımlarından bir tanesi klitoridoplastidir. Yani klitoris üzerindeki fazla cilt dokularının alınması. Biz ters Y kesisi yapıyoruz. Bu literatüre kendi ismimle de girmiş bir yöntemdir. Bu şekilde klitoris üzerindeki fazla dokular da labioplasti operasyonu ile eş zamanlı olarak çıkartılabiliyor. Operasyon sonrası hijyen, yara bakımı, pansumanların düzenli yapılması, reçete edilen antibiyotik ağrı kesici gibi ilaçların düzenli olarak kullanılması son derece önemlidir. Labioplastide hasta memnuniyeti %100'e yakındır. Yani doğru teknik ve hastaya özel bir yöntemle yapıldığında gerçekten son derece güzel, son derece mutluluk verici sonuçlar elde edebilmekteyiz.